Merhaba arkadaşlar, bugün Supraland oynayacağım. Evet. Arkadaşlar, bugün size birkaç sandığın yerini göstereceğim. Bu videoyu uzun da yapabilirim, kısa da yapabilirim. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, size bir duyurum var. Bu çok önemli bir duyuru. Bunu sadece bir şey söyleyeceğim. Yanıma eğer Brawl Stars ya da Roblox ya da Supraland bitene kadar Supraland çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve o abone ol tuşunu ve o zili açmayı unutmayın. Bunu yaptığınızda her zaman yeni bildirimler gelecek. Yeni videolar geldiğinden haberdar olmak için zili açın ve her gün saat 14'te de olmayabiliyor, 14'te olmayabilir. Belki de daha geç de yapabilirim. Aa, size bir şey de gösterecektim. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni görüyorsunuz. Evet, korkuttum bu kamera arkadaşlar. Bu kamera nedir böyle? Evet, bu da bilmeyenler için gizli bölme. Bu arada karayla alabiliyorsunuz. Bir de sandıkları açabiliyorsunuz. Bir de paralarınıza göre eşyalar alabiliyorsunuz. Evet, bunu buraya koyduk. Arkadaşlar geldik işte. Bir de Red Lake'e kadar Red Lake'de size Red Lake nasıl yeneceğinizi göstereceğim. Bir de Red Lake'i taktikle öldürebileceğinizi göstereceğim. Taktik de yapılabiliyor. Evet, öksürmemin adına özür dilerim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunun en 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 gizli sandık yeri. Evet. Bunu ben en sonlarda göstereceğim sanırım. Buralarda bir yerlerde. Şu tepedeydi. İşte. Kazandığınızda bunu alabiliyorsunuz. Bir de canınız azaldıysa bunu yiyeceksiniz. Bunu yediğinizde sizin canınızı dolduruyor bilmeyenler için. Evet, oraya birazdan gideceğim. Burada okuma yazmayı bilmeyenler bunu izlesin. Oyunu bilenler de izleyebilir, bilmeyenler de. İsteyen tüm herkes izlesin işte. Sizi zorlayacak halim yok. Bir de size çok önemli bir duyurum var. Bunu isterseniz yani bunu atlamadan zıplamadan izleyebilirsiniz. Canı sıkıldıysa ya sıkılmadıysa, canınız video seyretmek isterse benim kanalıma girebilirsiniz. Bu daha ilk videom çünkü. 8 yaşıma girdiğimde sizi kendime tanıtacağım ve suratımı göstereceğim. Bak bak. Bak bak bak. Bak sen bak. Ona kafa tokuştu. Gel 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 gel. Bunlar sizin düşmanlarınız. Bilmeyenler için. Koş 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 koş. Evet, güç kupumuz geldi. Güç kupumuz. Aa, bir de size bir yeri göstermeyi unuttum. Arkadaşlar. Of, birazcık kötü oldu.
Ama bak oyun. İlla da beni buradan... Yok. Olmuyor. Olmuyor. Heh. Please. Paracıklar. Sana paracıklar. Olmuşsa söyle. Bakın şimdi. Ne yapacağım? Gördünüz mü? Arkadaşlar bu arada oraya çift zıplamayı alıp geçmenize gerek yok. Size ilk önce ben bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Siz buradan geçemediğinizde yok artık. Arkadaşlar çift zıplama olmadan da geçilebiliyormuş. Bu arada ben kapasitemi maksimum yapacağım ki şu kapasiteyi de alabilelim. Aa, kaktüse değdim. Evet, bu bir hata. Aa, dolu. Bu arada size bir şey daha mı göstersem yok. Zaten birazdan göstereceğim. Bu arada bunun kaç tane bölüm olmasını istiyorsunuz? Ben en az bunu bir iki günde ya da 3 günde falan bunu bitiririm ben. Arkadaşlar eğer bu videoyu yarın, bir sonraki videoyu ben her Supraland videosunu geç mi yapayım yoksa birazcık erken mi bitireyim yoksa birazcık geç mi bitireyim? Bana söyleyebilir misiniz? Bir de bunu almanız lazım. Size bir şey daha gösterebilir miyim? Bunu altınıza koyduğunuzda böyle oluyor. Bir de şöyle bir şey daha oluyor. Eğer geçemediğiniz üçlü zıplamada varsa ilk önce bunu yapın. Sonra da 3 kere üst üste, 2 kere, 3 kere üst üste zıplayın. Taktikleri biliyorum. Evet, yerleri unutmuşum. Bak. Bak. Evet, çıktığı paraları hemen aldım. Affetmedim bile. Çıkarken havalı bir numara göreceğiz. Göreceğiz şimdi. Hazır mısınız? Gördünüz mü? Yok, ben bunu birazdan yapacağım. Yapıp.
Aa evet burasıydı. Ben yanlış yönlendirdim kendimi arkadaşlar. Aha. Kafam karıştı. Ama sen de hemen konuş. Ah, görmüş. Taklit yapıyor. Oha he. Anahtar gitme. Tamam gitti. Nerede? Evet, anahtarı kaybettik. Heh, buradaymış. Neredesin? Neredesin? Kilidini dürterim ha. Evet yine kalk. Arkadaşlar bak. İskeletolar var ya. Tam bir iskeleto ha. <laughs> Ya arkadaşlar sahte öksürük değil gerçek. Orada ses niye şey oldu? Neyse. Bu arada bunlar sahte öksürük değil gerçek. Ah! Sıyırdı sıyırdı. Evet, buradaki sandık zaten besbelli. Arkadaşlar hiç bakmadan zıplatıcının yerini bulacağım. Buldum, gördünüz. Saldırıyorum ya. Altınların yerini kaydettim. Kafamda kaydettim. Şibli bli bli şibli bli bli. Aa! Bu arada oruç tutanlara Allah inşallah sizin orucunuzu kabul eder. Amin. Evet, ben bazı yorumlara da bakıyorum. Yani kanallarda da izliyorum. Bazı kişilere.
Ay kafam başka bir yerdeydi. Evet güzel. Oo! Sen buraya nasıl geldin? Sen var ya sen. Ah! Yine yetişemedim. Bu arada bir taktik daha var. Evet, bunlarla düşman canını görüyorsunuz. Bu arada hemen almamaya çalışacağım. Şu anlık öyle yapıyorum. Bu arada bilmeyenler için sandık yerleri de göstereceğim. Evet, hala kırmızı kristalde takılı kaldı o. Oh iyi. Bak bak. Aa, yanılmışım. Bu arada 60 kapasiteye doğru götürmeye çalışacağım. Ne oldu be? Ha. Bu canavarların doğma sesi. Bunlardan doğuyorlar onlar. Bu arada taş mezarları yok edebilirsiniz. Onun için kılıcını 71 ya da 60 güce getirmeniz lazım. Bunu kanallarda gördüm. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bazı kanallardan kopya alabilirsiniz. Ben bazı kanallardan kopya aldım. Bazı sandıkları pek bir işe yaramıyor. Ben sizin için yarıyorsa alın. Benim için pek yaramadı. Zaten sandıkların yerlerini göstermiyor. Eğer gösterseydi muhteşem olurdu. Tamam gel. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun ya? Bu arada bir taktik daha var. Aa, yapamadım. Burada bak bak bak. Hayır. Aa, bak bak bak. İpe takılmış. Bu arada size... Ah. Hua. Bu arada bu taktiği bilmiyorum. Oh, işim rahatladı. Aa evet, ben burayı açmıştım. Özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Ben burayı bilmiyordum açtığımı. Unutmuştum.
Ah, sen de atla. Evet, bir taktik deneyeceğim. Aa, olmadı. Olmadı. Taktik kabul etmiyor oyun. Madem etmiyorsun, biz ettiririz. Evet. Ya ne yapıyorum ya? Ha, iki kere mi öleceğim? Evet, ben burayı en sonlarda yapacağım. Ya da şimdi yapacağım. Evet ya, kararımı verdim. <gasps> Bu ne? Evet, eğer bu sefer de olmazsa bir daha yapmayacağım. Ya bu ne ya? Bak bu son deneyişim gerçekten. Tüm herkes tekte yapıyor. Ben de bunu tekte yapıyordum. Bu ne ya? Bak olacak. Evet oldu. Hadi. Oh. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, sizin için doğru yeri gösteriyorum. Burada iki tane yol mu vardı? Size bir şey söyleyeceğim. Buradaki sesler beni ürkütüyor. Niye bilmiyorum ama ürkütüyor işte. Bak. Çok güzel. Çok güzel. İşte. Burada sanırım gizli bölge diyordu, hatırlamıyorum. Sen nesin ya? Kurt musun nesin ya? Ama altıma koyamıyorum ha. <coughs> Nasıl ya? Bu ne? Bunun şapkasını alıyorduk. Burada kılıç hasarı 3. Doğru tahmin, doğru tahmin. Şimdiden 6 hasar ulaştık. Onları okumayacağım zaten. Canım istemiyor. Ne yaptım ben?
Gelin. Hı. Aa, ben bunu kırmamış mıydım? Bir kere daha. Kılıç hasarı 3 mü? Aa, burayı da açamıyorduk. Bu ne ya? Evet, size bir gizli bölge daha göstereceğim. Gördünüz mü aralığı? Ya bu ne? Aha. Taktik. Aa, zaten burada çıkılıyormuş. Ben niye uğraşıyorum? Tamam. Oo, arkadaşlar zengin olduk. Ben YouTuber'lıktan vazgeçeceğim. Şaka yapıyorum. Niye vazgeçeyim? Evet, buradan çıkalım. Çık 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 çık. Pıt. Aa, niye öyle attı? Akşamın kapısı da yapmayı. <gasps> Hayır, yok. Ama belki birazdan olur. Evet, birazcık konuşmadım. Gizli bir yer daha göstereceğim. Burayı hatırladım. Evet. Ya kılıç hasarı bir niye veriyorsun ya? Uf. Neyse, en azından neydi o? Yani iskeletoları bir vuruşta öldüreceğim. Aa, iki iki.
Gördünüz mü? İki vuruş. Aa! Bana bir gizli yer daha hatırlattı arkadaşlar. Yapsana. Canı dolu. Şakayı gördünüz mü? Aa, dur bari ben bir de yok ya, ben burayı yapmıştım. Gitsin kırmızılı. Aa. Bu arada arada sırada Roblox ve Brawl Stars videosu da gelecek. Başka oyunları da yorumlara yazabilirsiniz. Oyun indirebilirim. Vay vay, havalı hareketler gösterecektiniz. Gösteremediler, gördünüz. Nasıl pat diye öldürdüm. Aa, burada belki bir taktik daha yaparım. Zaten her yerde taktik yapıyorum. Burası sen gizli mi bölge mi diyorsun? Aa! <laughs> Hop. Oo, o ziyafet. Para ziyafeti. Olmadı. Taktiğim işe yarar. Neyse. Aa! Anam. Düştüm. Bu arada şimdi mavi köy. Mavi mavi. Aa bak. Bu yeri unuttum. Size bir şey yani çift zıplamayı almak isteyenler bu varile geliyor. Eğer onun lava düşmesini istemiyorsanız ya sıcak bir şey gözüküyorsa o bir lav size gözükmüyorsa evet, köpeğine gitti. Hadi. Hayır. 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 Evet, siz böyle sinirli olmayın.
Gördünüz mü hareketi? Vallahi billahi ben de panikten yaptım onu. Yoksa yapamıyordum. Ha, buradan çıkılıyormuş. Ben de uğraşıyordum. Bekle, sana da bakacağız. Evet. Götürüyorum. Oo, çift zıplama. Aldım. Artık bende çift zıplama var. Aa! Arkadaşlar. Bu arada neyse. Kardeşim bana artist yapma. Bekle, alacağım. İlk önce şuradan bir şey yapmam gerekiyor. Evet. Aa evet, doğru ya. Buradan da çıkılıyor. Arkadaşlar çıktım. Evet. Neyse ki elimde ganimet var. Ne ganimeti? Kılıç kılıç. Bu arada ilk başta böyle 14 yani 12 vuran bir kılıç görmediyseniz yani ben yaparım. Benim işim belli olmaz. Evet, Gup. Benim Gup'um bazen bug'a giriyor. Gördünüz mü? Aa, eğer bakın burada hiçbir taktik yok. Burada oyunu oyuna göre oynayacaksınız. Ya bu varili çıkartamayanlar, bununla gıcık olanlar için yapıyorum. Evet. Aa bak. İşte bu hep tarafı unutuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu atıyorum.
Şimdi ne olacak? Bakın şimdi. Evet, o da bana zıplatıcıyı açtı ve ben de buradan çıktım. Gördünüz mü? Evet, artık üçlü zıplamayı alacağım. Evet, geldim, geldim. Geldim, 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 geldim. Arka neyse. Zaten şimdi şey yapacağım. Evet arkadaşlar, üçlü zıplamayı da aldım. Üçlü zıplamayı aldım ve bay bay. Hep İnşallah güzel bir gün geçirirsiniz bugün. Hadi bay bay, görüşürüz. Bay bay.